İkinci ayak yelken yarışları ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Tekirdağ Süleymanpaşa'da gerçekleştirilen yelken trofe yarışlarında başarı kazanan sporculara ödülleri törenle verildi. Yarışlarda Tekirdağ Yelken İhtisas Kulübü'nden 55, Galatasaray Yelken İhtisas Kulübü'nden 9, Büyükçekmece Yelken İhtisas Kulübü'nden 8, Bulgaristan Yelken Kulübü'nden de 13 sporcu mücadele etti. Dereceler ise 4 yarış üzerinden alındı. Başarılı sporculara Tekirdağ Gençlik ve Spor Şube Müdürlüğü Spor Şube Müdürü Burak Şevket Taş, Türkiye Yelken Federasyonu Yelken İl Temsilcisi Şenol Birol Özel ve yönetim kurulu üyeleri sporculara ödüllerini verdi. Optimist Genel Klasman'da Tekirdağ Yelken Federasyonu'ndan Tuna Kaya 1. Galatasaray Yelken İhtisas Kulübü'nden Alize Duru 2. oldu. Optimist Junior grubunda Tekirdağ Yelken İhtisas Federasyonu'ndan Boran Ödem 1. Ahmet Arel Barut 2. Emir Barut 3. oldu. Ilca 4 genel klasmanda İlayda Şen birinciliği elde etti. Ilca 6 genel klasmanda Kutsal Güneş Kurnaz 1. Galatasaray Yelken Kulübü'nden Bartu Altıntaş 2. oldu.
Hadi Kurnaz.